Evet. Evet. Burası neresi lan? Ana. Burası neresi? Tövbe bismillah. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Buralara bakayım. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne kız? Bu ne? Sandık. Ne işe yarıyor? Bu ne? Bu ne la böyle? Lan burası neresi böyle? Tövbe yarabbim tövbe. Allah Allah, çok acayip. Bir dakika. Alt Ben? İmdat, imdat değil arkadaşlar, merhaba. Yani videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet. Burası gördüğünüz Granny'nin evi. Ama maalesef gerçek Granny değil. Yani Granny'nin evi ama bu evi ben yaptım. Gerçekten ben yaptım. Yani biraz variller falan. Burası başladığımız oda. Yani anlamışsınızdır şeklinden şemalinden. Şurası şöyle onun yanındaki oda. Mesela şurası e, okla vuruluyor. Şunu düşürmek için ok kullanacağız ama yakına gelince tabii ki de oluyor. Burası Granny'nin mutfağı. Böyle. Burası da Granny'nin çekmeceleri işte buradan. Bu da güya e, yanlışlık oldu. Neyse. O, o da güya şeydi, mikrodalgaydı ve ben kırdım onu. <laughs> Neyse. Burası dışarıya giden yol. Normalde Granny evinde oradan dışarıya gidemeyiz. Kapıyı kullanamıyoruz ama camdan gidebiliyoruz. Ben de camı böyle yaptım. Böyle ve bu da Granny'nin bahçesi. Bu bahçe, evet. Şurası Granny'nin playhouse'u. Şuradan çarkları birleştiriyorsun. Buradan burası da açılıyor güya yani. Şurası da saklanma yeri. Burada bir tane saklanma yeri vardı. Şu ve şöyle bir şey. Şu da çok güzel bir şey olmuş. Mesela şunu açıp kapatınca eğiliyoruz. Kendiliğinden eğiliyor yani. Ve F beşle de göstereyim, böyle yatıyor. Selamünaleyküm, ne yapıyoruz la? Böyle eğiliyor bu böyle. Buradan da çıkıyoruz saklanma yeri ama burada kapalı olsa daha iyi. Burası da kafa kesme yeri. Ama şu <laughs> ters olmuş. Yani bu taş kesici ters durabilseydi daha bir güzel olurdu ama ters durmuyor maalesef. Ters dursaydı daha güzel olurdu. Şurası da dışarı çıktığımız yer. Şurada oldu lan, kapının içinden geçtim. Neyse.
Şurası da masa. Şuradan şeyleri alıyorsunuz. Şurası da çekmece. Burası da alt kata giden gizli yer. Şu gizli yer. Şurası da şöyle. Çok güzel oldu bence burası. Kendiliğinden iniyor. Şunu açıp kapatınca kendiliğinden iniyor. Orası gizli geçit. Mesela bir arkadaşınız Granny olur. Siz de kendiniz kaçarsınız. Eşyaları toplarsınız. Şura, şurada güya sandık yani e, kasa. Üstüne koydum dedim belki açılmaz ama açılıyor maalesef. Ve alt kat. Şurada da bir duba vardı. Onu yaptım güya. Ve alt kat. Maalesef araba yaptım. Araba buraya sığmadığı için ben de arabanın yerini değiştirdim. Yani araba buraya sığmıyordu. Ben de başka bir garaj yaptım. Burası da sauna yeri. Maden fırını o saunaya gönderen şeye benzediği için ben de böyle bir sauna yaptım. Şimdi şurası da saklanma yeri. Şunlar da saklanma dolapları. Buradan böyle sislen zombi. Allah Allah, sabahtan beri şurada bir şey anlatıyoruz ya. Şöyle anlatı, anlatma bitince belki nasıl yapılır onu da gösterebilirim. Nasıl yapılır videosunu da gösterebilirim belki. Yani bir şey olmaz. Şurası da eşyaları topladığımız yerler. İşte burada çekmece, burada dolap vardı. Burada da çapraz bir koltuk var ama burada Minecraft'ta maalesef çapraz şey koyamadığımız için ben de böyle bir koltuk modelledim. Şurası da televizyonun olduğu yer. Burada televizyon, televizyon biraz büyük olmuş. Normalde televizyon şöyle tüplü. <laughs> Evet. Televizyon normalde öyle tüplü. Ama ben maalesef böyle yaptım. Burası da burada bir ee, ismini unuttum işte. Burada da dolaplar var. Güzel gözüksün diye bir varil bir sandık koydum. Daha güzel gözüküyor öyle. Burası da yemek masası. Granny'nin meşhur yemek masası. Bu kadar birinci kat. Şimdi ikinci kata çıktık mı? Yok. Evet, yaptığım garaj böyle bir yer. Garajın şöyle şu bir dakika. Garajın bagajı şöyle. Güzel bir sandık var burada. Granny'nin arabasına pek benzemese de şurası da girip arabayı istiyorsan ama pek süremezsin. Şurada da kaçacak yer yok. Böyle bir yer. Şimdi üst kat var bunun. Alt katı gösterdim. Evet, gösterdim. Şurası da işte kodu okuttuğumuz yer. Burada da sandıklar koydum. Burası da saklanma yeri. Normalde saklanma yeri şurada. Gerçek Granny'de. Ama oraya sığmadığı için ben de buraya koydum. Bence güzel olmuş. Bence benzemiş yani. Bence bir like hak eder. Şurası da başlangıç odası. Söylemiştim. Burası banyo. Burayı da söylemiştim herhalde la. Unuttum. Burayı da söylemiştim.
Evet, geldik en heyecanlı yere. Burada bir gizli geçit var. Burada Granny'nin anası çıkıyordu. Slender'ın ama Granny'nin nedir işte. Burada anası bacısı çıkıyordu. Ama burada bir sandık var. Siz burada ne çalışıyorsunuz? Normalde bu resmi düşürüp oradan bir şalter çıkması lazım ve evet. Şalter açıldı ve o da burayı açıyor. Sandık da böyle buraya gelip açabiliyorsunuz. Bence güzel bir sistem kurmuşum. Burası da ama yatak altına saklanma olayı yapamadım. Yani vagon falan koyabilirdim ama olmazdı. Yani oradan sıkışıp ölebilirdik. Heh, en üst kat, en üst kat en güzel yer. En üst kat karşınızda. Şurada böyle bir e, manken vardı, duruyordu böyle. Burası da tahtalı yer, düşüp aşağı öldüğünüz yer ama ben maalesef normalde şuraya düşüp ölüyorduk. Maalesef oraya pek yetişemedi. O da buraya oldu. Burası da işte güya pervane var. Alamıyoruz. Şuraya ip koydum pervane niyetine. Şurası da Allah yakın. Şurası da Beşikli Granny e, Slender'in odası. Şöyle gösterelim. Ay. Şurası da saklanma yeri. Böyle saklanıyorsun. Burada arkadaşlarınızla oynamak için güzel bir yer. Burası da Slender'ın olduğu yer. Buradan tahtalar çıkartıyorsun çekişle. Şuraya tahta koyuyorsun falan. Onun yanında balta var <laughs> oyunda. Ben öyle şey yaptım. Ve ha, koyamıyoruz. Allah Allah, niye girmiyor bu? He, çünkü kapının burada olması lazım. Heh, şimdi oldu. Burası da güya beşik. Beşi yapamadım, ben de böyle bir şey tasarladım. Şunlar kirlilik yapıyor ya. He. Geldik örümcek katına. Tıs tıs örümcek sesleri geliyor ama örümcek yok. Şöyle buraya yemini koyuyorduk normalde örümceğimizin. Burada da örümceğin şeyi var. Kulübesi var. Kulübesi mi artık nedir? Şuradan da bir şey alıyorduk. Yemini buraya koyuyoruz. Ben gelip peşinsini alıyoruz ama örümceğimiz yok. Örümcek. Korktun mu? Korkmadı. Güzel şaka. Bahçeyi göstermiştim. Şuradan da banyo atladığımız yer var. Banyo atlıyoruz. Burası tam yetişmiş. Yaptığım garajı da göstermiştim. Dışarıyı da gösterdim. Evet, yani bu kadar. Granny'nin evi. Böyle dışarıdan da göstereyim. Yapılış videosu bence yarın gelir. Daha pislen örümcek de burada, Allah kahretmesin seni. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya. Gel lan. Lan. Oo, tek yedi lan. İpini de atalım, pis ipini. Bu da işte öyle dışarıdan görünümü. Şöyle. Yani yarın da e, yapılış videosunu göstereceğim. Ha, şurada da help yazıyor. Hile videolarında Bazı YouTuber'larda görüyordum. Her hile videolarında şurada help yazıyor. Ben de şöyle bir help yaptım. Ve burada da benim kendi yaptığım ağaç evi. Buradan da bir şey alıyorsun ki buranın da anahtarı var. Bence güzel olmuş. Şurası da Granny'nin ağaç evi. Buradan çatıyı görüyorsun. Şurada da zombi kafalar. Burada da yatıyorsun. Şöyle bir yatalım. Derken de video bitirelim. Evet arkadaşlar. E, videomu kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bence güzel olmuş ev. Yani beğenirseniz memnun olurum. Yani bir Minecraft videosu çektim. En çok neredeyse o izlendi ama like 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 düşünmüyordum. Neyse arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. Şöyle help'i göstererek e, videonun da burada sonuna gelelim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.